Evet, New Hollandçılar videomuz geliyor. Bir önceki videomuzda MASSEY'i çekmiştik. Bugün ise New Holland'ı çekeceğiz. Hazır mısınız? O bir İtalyan. İtalyan markası olan New Holland'ı çekiyoruz. Hazır mısınız? Çaylarınızı alın ve beni izlemeye devam edin. New Holland'ı izlemeye devam edin. Başlıyoruz kardeşim. Hoppa. Hadi bakalım. İlk videomuz geliyor. Geldi evet. Ses de verelim. Kardeşim. Ne dedim? Bir dakika. Evet, kar yağıyor ve New Holland'ı götürüyorlar. Adam satmış. Hayırlı olsun alana, satana. Bir sonraki videomuzda geliyor. Bir tane. Hoppa. Kardeşim şapkan eksik ama ya. Şapkan lazım sana beyaz. Beyaz şapka. Ya beyaz olması gerekiyor ya mavi. Anladın mı? Mavi şapkan da olması gerekiyor yani. Anladın mı kardeşim? Bir sonraki videoya geçiyoruz.
Oyun. Benim oyunumla senin oyunun bir değil kardeş. Benim senden alacaklarımı.
<laughs> Adamlar ne yapmış ya? Yabancı bir videoyu almışlar, Türkleştirmişler ama New Holland tabii ne yapıyor? Fake atıyor kardeşim. New Holland'a artistlik yapıyorlar. New Holland haddini bildiriyor kardeşim ben. O bir İtalya. Saplar geçiyor. Sonraki videoya geçiyoruz. Evet.
Herkesin solunda yarası, önünde rakısı duruyor. Bir sen mi aşık oldun Allah'ının karısı? Unutamam seni, unutamam gülüm.
Kardeşim New Holland dövmesini yaptırmış. Helal olsun sana. Sen adamsın, yürü. Sen adamsın, yürü. Araba devri, evet. Araba devrilince yol gösteren çok olur. New Holland almazsan akıl veren çok olur. Bu sözümü yazın bir kenara kardeşim. New Hollandçılar yazsın. Gelelim bir sonraki videoya.
Benim oyunumla senin oyunun bir değil kardeş. Benim senden Alacaklarımı senin bu masaya koymaya cesaretim yok.
Kardeşim kaçtı, kaçtı sabah kullanıyorsun ya. New Holland canavar ya. Blue Power diyeceğiz kardeşim. Blue, Blue Power diyeceğiz. Helal olsun sana.
Her şey sahnesinde güzel bebeğim. O diyor gerçeklerin değil, adımlarından şüphe etmeyenlerdir. Hadi tamam, tamam tamam.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Üç mavi gidiyor kardeşim ya. Üç mavi yolu yolu gidiyorlar.
Seni de kıramam, sevgisi has biriyim. Nasıl gençliğimden ah biriyim.
Kardeşim eline sağlık. New Holland'ı güzelleştiriyorsun ya. İtalyan'ı güzelleştiriyor ya. Mükemmel adamsın sen ya. Akşama kadar uğraşmış bak. Akşama kadar uğraşmış. Helal olsun sana. Massey'i, Massey'e sakladık kardeşim. MASSEY bizle uğraşma kardeşim, yoluna bak.
Türk filmi yeni başladı baba. Bunu yazan da benim, okuyan da benim. Oynayanım sorma. Öldür lan beni güya Allah. Devamı var. Devamı var. Var tabii.
TÜMOSAN'ı çırpınıyor kardeşim. TÜMOSAN ağlıyor ya. TÜMOSAN ağlıyor yani. TÜMOSAN yavrum hani git parkta oyna kardeşim. TÜMOSAN ne olsun yanında hayırdır sen ya. Yani, çırpınıyorsun ya kardeşim, yoluna bak.
Bu mal bir harika dost.
Bu mal bir harika dostum. Adam düşüyor toprağa, parçalıyor ya. Ne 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 ne. Ne biçim New Holland'sın sen kardeşim ya. Of. New Holland'ı e, evde avrat, tarlada New Holland. Evet. Geçelim kardeşim bir tane gibi de.
Ah, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürdü.
Kardeşim Ford var, New Holland var, anlamadım ben bu videoyu. Anlayanlar bir yoruma gelsin tabii ki. Anlamadım abi. Ne demek istiyorsun sen bize yani? Sen bize ne demek istiyorsun?
Umut ettiğimiz baharlardan da vazgeçtik. Vallahi ayakta durma çabasındayız.
Bence tahminen T R altı. Ama ne biçim motor ya. Lan İtalyansın sen ya. Nasıl ne güzel bir İtalyansın sen. Ya, canım çekti ya. Ben bir daha izleyeceğim ben. Bunu bir daha izleyeceğim. Bak.
Umut ettiğimiz baharlardan da vazgeçtik.
Kabın içi ne biçim ya. Aşık ediyorum beni ya. Değil mi?
Vallahi ayakta durma çabasındayız.
Kalite kardeşim. Kalite kardeşim. Vaseli neymiş? Blue Power yakıyor kardeşim yani. Hay, hayırdır oğlum ya. Vaseli neymiş ya. E, C S neymiş? Case neymiş? John Deere neymiş kardeşim? Burada New Holland var. T R, T R'de sekiz. New Holland almayan hurda alır. Evet bu kadar. Geç.
Halal olsun dayı.
Odur o.
Kardeşim ne yaptın ya? Geçmiş olsun ya. Yavaş sürürsün ya. Güçlü motorlar. Yavaş sürün ya. Yavaş sürün. Bu motorlar güçlü motor. Yavaş sürün yavaş. Kardeşim New Holland saplıyor geçiyor. Taşlarını ortaya koyuyor yani. Hayırdır oğlum. Aa, New Holland var. Bir daha açıyorum. Adamı kaldırıyor ya. Adamı kaldırıyor kardeşim. Kartal gibiyiz. Saplar geçeriz. Kartal gibiyiz, saplar geçeriz. Yaz.
Diyorlar ki göze çok batıyormuşum. Ula anasını satayım. Hangi birinize sapladım hatırlamıyorum ki ya.
Deus var. İşine bak kardeşim, saplarız. Hadi bakalım yoluna. Git. Git sen tekli samanla tarlayı sür kardeşim. Hadi bakalım.
Yalvarsan. Kardeşim burada fark var yani, anlıyor musun? Dört teker yani. Kocaman şu kadar teker yani. Burada yani bir de bayır aşağı yani bak. Bayır aşağı, bayır aşağı bak, dikkat edin. Bir daha açalım bak. Dikkat edin. Şöyle bir ev var kardeşim, görmüyorsunuz siz ya. Rampa yukarı çıkar mı ya? Çıkmaz ya. Anlıyor musun yani? Ya şimdi on altı kötülemeyin kardeşim yani. Burada fizik kurallarına aykırı ne on altı haksızlık yapıyorsunuz ya. Haksızlık yapıyorsunuz ya.
Yapma yeğenim. Alem dediğin tahta olmuş. Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Hadi kardeşim. Geçmiş olsun kardeşim ya. Kötü. Dikkat edin yüklemişsin ya. Yavaş olun ya. Canınız kıymetli ya. Ne on altı boş ver, canınız kıymetli yani kardeşim. Sakin olun. Ama yani yükleyin yani normal bir şekilde yükleyin yani. Ne demişler? Fazla mal zarar, az mal yet yetmez. Öyle bir şey vardı. Unuttum.
Vardı bitti mi?
Kardeşim nasıl devirdin onu ya? Geçmiş olsun kardeşim. Bir de ondan İtalyan'ı devirmişsin. Geçmiş olsun.
Gençliğimde ne istedim?
<laughs> Vay be kardeşim. Zamlanıyor her şey. Dikkat edin. Ne Holland'ınız varsa sevinin. Evet. Geçiyoruz kardeşim bir sonraki video. İki tane ateş, biri saman, biri New Holland. Yakıyorsun New Holland aşığım sana ya. Seni öpesim, koklayasım var ya. Mavi mavi, blue power gibisin kardeşim.
Kar kötü bir sındı
Kardeşim kolay gelsin. New Holland'ı yardırıyorsun ya. Kolay gelsin ya. Topraktan ne biçim çekiyor ya. Mükemmel bir traktör ya. İtalyansın sen kardeşim. Sonraki son videomuz arkadaşlar. Bunu üzülerek açıyorum. Çünkü çok son videomuz. Bunu üzülerek açıyorum çünkü son videomuz. Evet.
Sırf sen üzülme diye ağlarken bile bile diye eğlendim.
Severim. New Holland'ı da severim. Traktörü de severim. Macerayı da severim. Değil mi kardeşim? O, o yüzden New Holland'ı seviyoruz kardeşim. New Holland olan maceracı adamdır. Değil mi? Saplar geçer. Evet biraderler. Aa, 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 aa. Nasıl sizce? Yoruma yazın. New Holland'ın videosunu çektik. Sıradaki video çok önemli bir video olacak. Evet. Üçüncü videomuz olacak ve bakalım hanginiz bilebilecek. Bu hangi video olacak? Hangi markanın, hangi markanın? Evet, sıradaki video hangi traktörün hangi markası olacak? Traktörün hangi markası? Tahmin edin. Tahminlerini yoruma yazın. Geri dönüşleri bekliyorum. Ondan sonra bir abone olun kardeşim ya. Beğenin, yorum yapın. Yükselelim kardeşim. Bir sürü projem var. Bak projem var. New Holland'la ilgili projelerim var. Bunları size göstermek istiyorum. Beğenin lütfen, tamam mı? Abone olun. Abone abone. Yeni kişiler getirdik kardeşim. Değil mi? Hadi bakalım. Cansınız. Görüşürüz size. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Mazotu bol koyun. New Holland'ı üzmeyin kardeşim. Tamam mı? New Holland'ı üzmeyin. Hadi bakalım, görüşürüz.